Herkese merhabalar. Haftanın uzmanlarında yine Murat Hocam'la yine değerli bir konumuzla birlikteyiz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ve siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Zuhal Taşçı, astrolog.
Evet. Evet.
Mayıs ayındayız malum. Hemen Mayıs ayının en önemli günlerini soralım hocam. En özel, en önemli günler.
Şöyle yılın aslında en önemli ve en güzel günleri Mayıs'a toplanmış. Evet, Mayıs ayında altın günü var.
Ya!
Gökyüzünde en sonunda gezegenler böyle istediğimiz konumda pozisyona yerleştiler.
Ay.
Çoğu öyle. Dolayısıyla Mayıs ayı aslında böyle bizim bolluk, bereket enerjimizi yükseltmemiz için adımlar atmamız gereken, işte iş kuruyorsak iş, yatırım yapmak istiyorsak yatırım, ileride neyin büyümesini istiyorsak o alanlarda aksiyon almamız gereken zamanlar özellikle 17, 18, 19, 20 Mayıs tarihleri büyüteç etkisi veriyor attığımız adımlarda ve Satürn de gökyüzünde bunlara destek verdiği için uzun vadeli işlerin geri dönüşlerini almamız konusunda da yardımcı oluyor olacak.
Şahane.
Mayıs çok güzel. Az önce verdiğim tarihler combo etkisi var. Özellikle Jüpiter-Güneş kavuşumu, işte Venüs aynı burçta. Daha önce 2012 yılında Güneş ve Jüpiter tekrar Boğa burcunda kavuşmuştu. Sevgili izleyicilerimize aslında sormak gerekiyor. 2012 Mayıs ayı civarında neler yaşadınız, hayatınıza hangi konular girdiyse yine o konularla ilgili ya da benzer konularla ilgili büyüme efekti veriyor olacak.
Neydi tarihler? 10'a 17, 17-20 Mayıs.
17 ve 20 Mayıs arası diyebiliriz. Bu günlerde özellikle işte dilekler, manifestler, dualar, ritüeller, meditasyon, olumlama çalışmaları özellikle öneriyoruz tabii ki.
Peki Jüpiter'le ilgili bir gelişme varmış.
Evet, evet, harikasınız.
Hocam onunla da ilgili <laughs> bir soralım.
Şimdi Arap İslam astrolojisinde Jüpiter Sad-ı Ekber olarak geçer. Yani saadetlerin en büyüğü, şansların en büyüğü, bolluğun, bereketin en büyüğü. İkizler Burcu'na da 26 Mayıs'ta geçiyor olacak ve önümüzdeki bir yıl yani 2025 Haziran ayına kadar da İkizler Burcu'nu aydınlatıyor. İkizler Burcu üzerinden bolluğunu, bereketini yansıtıyor olacak. Elbette en fazla hangi burçlar şans ve bolluğu yakalıyor olacak? Hava grupları, İkizler, Terazi ve Kova burçları. Aynı zamanda Koç ve Aslanlar işte yüzü gülecek, artık hayatı <laughs> düzelecek burçlar arasında.
İyi, bir yerden tuttuk en azından.
Dilerseniz hemen burç yorumlarına.
Aa, tek tek burç olur.
Evet,
Alalım.
Var, buyurun.
harika, tamam. Şimdi sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olan,
Efendim.
<laughs> Buradalar.
<laughs> hoş geldiniz.
İkizler Burcu aslında size ana arketipte şunu veriyor. İşiniz, gücünüz açılacak, hayatınıza hız gelecek. Eğer varsa tıkanmış yollarınız, iletişimle ilgili kanallarınız, bunların hepsi açılıyor olacak. Yeni vizyonlar, yeni maceralar. Koçu biraz daha böyle hızlı göreceğiz.
Hı hı.
Bu bir önümüzdeki bir yıl. O projeden bu projeye, o anlaşmadan bu anlaşmaya.
Harika.
Bazı koçlar belki taşınacak, araç alım satımı ya da hani imza, sözleşme gibi konular ön plana çıkacak.
Hı hı.
Dolayısıyla koçların iş hayatı, iletişim hayatı genişliyor diyebiliriz.
Peki. Süper.
Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar.
Onu soracağım. Şimdi benim yükselenim kova.
Hı hı.
Ben hem boğaya hem kovaya mı bakacağım?
Evet. Evet, ikisini kombine edip aslında kendinize özel, daha spesifik bir yorum alıyor olacaksınız.
Ha.
Bunu da söylediğiniz çok iyi oldu çünkü izleyenler de aslında böyle yapması gerekir.
Kafası karışıyordur herkesin.
Yükselen burcunuz aslında sizin sağlığınız, kişiliğiniz, topluma kendinizi nasıl yansıttığınız, mesleğinizle ilgili kısmı aydınlatırken Güneş burcunuz, asıl burcunuz, kimliğiniz, karakteriniz, vizyonlarınız, hedefleriniz konusunda size yorumlar sağlıyor olacak. Gelelim boğaya.
Boğaya.
Boğada ne var? Para, para, para.
Aa, inşallah.
<laughs> Boğaların gözleri artık dolar mı olur, altın mı olur?
<laughs>
İşlerle ilgili, yetenekleriyle ilgili kazandıkları alanlarda genişleme, büyüme efekti veriyor. Aynı zamanda yeni yeteneklerini keşfedecekler, yeni iş anlaşmaları, işte kazançlarının değerlenmesi, bir yatırım yaptıysa bir alım satım yine boğalar için bir yıl boyunca para kanalları çok açık oluyor. Aynı zamanda boğalar şuna da bakacaklar. Nereden para kazanabilirim? Hangi iş beni çeker? Bununla ilgili eğitim almam gerekiyor mu? Ya da kimlerle görüşmem? İşte o kontakların hepsini Jüpiter ikizler hayatınıza çekiyor olacak. Ve sevgili ikizlere geldik. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar için 12 yılda bir gelen şans duyduk duymadık demesin kimse. En son yine 2012 yılında Jüpiter İkizler Burcu'na bu efekti sağlamıştı, büyüme efektini sağlamıştı. Kişisel, maddi, manevi hayatta genişleme, büyüme, daha entelektüel bir düzeye yükselme alanında, bolluk, bereket anlamında kendilerini geliştirmeleri ve kendilerine katkı sağlayacak bir döneme giriyorlar. Çok iyi değerlendirsinler ama bu görünüm kilo da verir. Kilo kontrolüne dikkat etmek lazım. İşte doğum görünümüdür aynı zamanda. Bu kendini doğurmakla ilgili bir görünümdür. Büyümekle, genişlemekle ilgili bir görünümdür. Bu konularda da dikkatli olmak gerekiyor. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar için bir yıl boyunca ilahi yardım, hak ediş, yürü ya kulum diyecek ama bazı yerde bir dakika dur, bu senin için hayırlı değil. Hayırlı olmayan her şeyin bitmesi ve hayatımıza hayır getirecek konuların ön plana çıkması. Biraz daha akışta kalacak yengeçler, sakın zorlamayın. Ne geliyorsa bu bir yıl önünüzde onlara biraz tefekkür içinde maneviyatınızı yükseltecek şekilde ilerlerseniz sistem tarafından korunduğunuzu, bolluğun ve bereketin, evrenin size aktığını, evrenden size bolluğun ve bereketin aktığını göreceksiniz. Sevgili aslanlara geldiğimizde Aslanlar için yeni projeler, yeni insanlar, sosyal çevresinin değişmesi, büyümesi, gelişmesi gibi kavramlar var. Şöyle diyecekler, ya ben bunu daha önce niye yapmadım? Çok güzel bir fırsat çıkacak. Ya da diyecekler ki ay ben bunu daha önce yapmak istedim ama yeterli koşullar önüme sunulmamıştı. Ama şimdi aslanların da iş hayatında, sosyal mecrada kendilerini gösterecekler. Aynı zamanda toplum önünde de var olacaklar. Dolayısıyla çok güzel, şanslı bir yıl geliyor onlar için. Sevgili Başaklar, kariyer hayatları, kadersel alanları, hedefleri konusunda büyümeler, genişlemeler yaşayacaklar. Aynı zamanda onların da tıkalı yolları açılacak, şans verecek Jüpiter. İletişimi doğru kullanması lazım bu dönemde. İş anlaşmaları, terfi alma, meslekle ilgili yükselmeler, belki taşınma, ev değiştirme, problemleri varsa hayatlarında önünü tıkayan, ilerlemelerine sebebiyet veren, işte bunlar yavaş yavaş çözüm yollarıyla karşılarına çıkacak. Lütfen akıllı davransınlar. Sevgili Başaklar, mantığı ve maneviyatı böyle dengede tutup ilerlemeleri gerekiyor. Bu Jüpiter İkizler Burcu'nun bereketini yakalamak için. Sevgili terazilere geldiğimizde, sevgili terazilerin ve yükselen burcu terazi olanların hayatlarında verimli bir dönem var artık. Eğer birinden bir şey isteyeceklerse, birinde parası kalmıştır, malı kalmıştır, işte mahkeme yoluyla almak zorunda kalan, bunların hepsi artık çözülüyor. Birinden bir şey isteyeceksiniz, bu bir yıl isteyin. O bir kapı kapanır, bir kapı açılır diyorlar ya, işte tam bu teraziler için. Çünkü sistem artık diyor ki senin hak edişlerini vereceğiz. Bu belki toplu para olabilir, belki miras olabilir, belki nafaka olabilir ve sana artık başkalarından gelecek desteklerle, ortaklı projelerle hayatını genişleteceksin, büyüteceksin diyor. Dolayısıyla finansal konularınız da ön planda olacak bu bir yıl içerisinde. Sevgili akreplere geldik. Yükselen burcu akrep olanlar da aynı zamanda bu bir yıl içerisinde özellikle büyüyecekleri, genişleyecekleri konuların ana temalarını birlik bilinciyle yaşıyor olacaklar. Maddi ve manevi desteği buralarda kendi alanlarında ortaklı projelerin getirdiği ikili ilişkilerin sorumluluklarıyla ortaya çıkarıyor olacaklar. Burada daha iyicil bir konum var. Mesela özellikle evliliklerde, yakın ilişkilerde problem yaşıyorsanız Jüpiter bunların çözüm yollarını, işte hayatlarınızda tıkalı problemler özellikle yine ikili ilişkilerde varsa bunları çözümlüyor olacak. Başkalarından yine destek alacak burçlar arasındasınız siz de. Yalnız tek başınıza değil, her zaman ve her zaman için bu alanda biri gelip sizi tutacak, biri gelip işte sizin arkanızda destek çıkacak. Dolayısıyla o ilahi yardıma doğru kendinizi açın. Sevgili yaylara geldiğimizde, yaylar bu yıl evlenecek burçlar arasında, evliliği düşünüyorsanız Bu yıl evlenmek için sizin için çok olumlu bir yıl. Bunun dışında ne var peki? Bunun dışında eğer bekarsanız ciddi bir ilişki hayatınıza gelebilir. Ciddi bir ortaklık, yeni bir proje, anlaşma gibi konularla karşılaşabilirsiniz. Yine yayların da birlik bilinci geliştirmesi gerekiyor. Eğer evliyseniz evliliğinizde, ilişkilerinizde daha böyle olumlu konular ortaya çıkacak ama değilseniz problemler varsa da bu problemleri çözeceğiniz, destek alacağınız insanlar karşınıza çıkacak. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar için ikizler Jüpiter transitinde çok çalışıp ve aldığınız sonuçlarla beraber iyi kazanacaksınız. Bu dönem Oğlak burçları biraz yoğun olacak. Hem gerek özel hayatında hem iş hayatında oldukça hızlı gelişmeler, hızlı koşullar ortaya çıkacak. Bunlara ayak uydurmakta biraz yorulsanız, zorlansanız da kazançlarınızın iş alanında artacağı, aynı zamanda konfor alanınızı, rutinlerinizi de gözden geçireceğiniz ve bunları büyütmek, güzelleştirmek isteyeceğiniz bir dönem ve bu döneme de destek olarak Jüpiter İkizler bir yıl sizinle beraber olacak. Sevgili oğlaklar, evde oturmak yok. Sahada kendinizi lütfen gösterin. Kovalara geldiğimizde sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar için artık aşk var. Mutluluk var, huzur var, yeter artık diyorlar kovalar, niye hayatımda aşk yok? Birçoğu yani o depresif yanımızın biraz daha böyle keyifleneceği, neşeleneceği ortamlara, ilişkilere doğru gidiyoruz. Eğer hayatınızda biri yoksa ani hızlı aşk hikayeleri, flörtleşmeler, işte kovalar daha çekici görecek. Erkek ya da kadın ortamlara girdiğinde çok daha aurası yüksek olacak. Eğer aşk hayatınızda problem varsa işte bunların iyileşme dönemleri geliyor. Aynı zamanda çocuk sahibi olma ve çocuklarınız varsa da çocuklarınızla ilgili güzel gelişmelerle hayatınız şekillenebilir. Ancak ve ancak lüks harcamalar ya da aşırı harcamalar konusunda bu bir yıl dikkatli olmak gerekir. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar için de zaten bir Satürn baskısı yaşıyorlar, illallah etmiş durumdalar senenin başından beri, çok haklılar. Jüpiter hemen desteğe geliyor. Diyor ki tamam, ben sana huzuru, sağlığı, artık konfor alanını, iyicil düşünmeyi, pozitif yaklaşımı öğreteceğim, göstereceğim ve yaşatacağım diyor. Özellikle aile ilişkilerinde, beraber yaşadıkları insanlarda aile, yuva temel kavramlar üzerinde destek alıyorlar. Ev alım satımı, işte mülk alım satımı, taşınma, evlenme, aileye yeni birinin katılımı ya da ailenin desteğiyle beraber güzel haberler, güzel konular önlerine çıkabilir. Burada zaman zaman Satürn Birazcık kriz yaratacak, özellikle yaz aylarına doğru balık burçlarına. Buralarda lütfen daha sakin, daha mantıklı, o depresif hallerinden, mutsuz hallerinden varsa hayatlarında bunlardan çıkıp daha olumlu, pozitif yaklaşım geliştirmeleri gerekir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Vallahi çok güzel oldu.
Çok güzel şeyler söylediniz.
Evet.
Evet, güzel şeyler söylemek için geldim bugün. Yeter artık, yorulduk.
Genelde hep olumlu şeyler.
Evet.
Evet. Peki Mayıs ayının en şanslı burcu hangisi oluyor bu durumda?
Tabii ki ikizler oluyor ve aynı zamanda hava grubu kovalar ve teraziler, aslan ve koçlar dediğim gibi.
Boğaya gene hiçbir şey yok.
Boğaya para var. <laughs> Boğa paradan geliyor.
Ama ne zaman? Ne zaman? Ay olarak tarih var mı?
Şöyle Mayıs sonu <laughs> Mayıs sonundan itibaren sizin kazanç kapılarınız açılıyor ve bu bir yıl devam edecek bir konu.
Tam bir tarih.
Yani burada yeni bir yatırıma, bir fırsata, iş ortaklığına gidip bu bir yıl içerisinde şekillenecek bir konuya evriliyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Yine bekliyoruz.
Tabii ki. Çok sağ olun.
Bu güzel pozitifliğinizle birlikte inşallah.
<laughs> Siz de öyle.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Ve yeni bir programda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Abone olup yorum yapmayı unutmayın.